Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Thief Life oynuyoruz. Arkadaşlar az önce ben video çekecektim. Video çek şey yapacaktım. Ama arkadaşlar kayıt gitmek zorunda kaldı. Sağ olsunlar video çekerken aradılar. Evet. Devam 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 devam. Video çekerken aradılar. O yüzden video gitmek zorunda kaldı. Yoksa arkadaşlar ben bunu şey yaptım. Yani aldım. Çöplükleri falan karıştırma aldım. Arkadaşlar size silah kopyalamayı öğreteceğim. Tabi iki yüz elli T L toplarsam. Koş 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 koş. Tamam neyse gitmeyelim bugün. Koş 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 koş. Depodan iyi şeyler çıkıyor. Depodan iyi şeyler çıkıyor. Tabii ki de arkadaşlar riske atmayacağım. Oraya gitmek yerine burada bir kapı var. Oraya gideceğim. Evet arkadaşlar burada güzel bir şey olabilir. Evet evet. Şu çocuk şeyi bırak. Aa, çok varmış bir tane de. Ya çöpten bir şey çıkmıyor ki abim ya. Çok kötü. Ee, dizüstü bilgisayar mı abim? Bir tane daha var mı ya? İyi arkadaşlar, dizüstü bilgisayarı bir elde alırsınız yani. Evet. Üf. İyi, iyi, iyi. Niye üf dedim? Normalde çok kötü bir para. Ama arkadaşlar ikinci bölümeye gitmem için yeter. Arkadaşlar. Haydi be, hadi be. beş yüz lira toplamam lazım. Silah alacağım. Silah alacağım. Silah, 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 silah. Silah ihtiyacım var. Silahsız yok edemem ki ben bunları. Neyle yok edeceğim? Şuradan bir altın çalmam lazım. Abi. Dillenci değilim. Bir tane altın alıp gideceğim abi. Elmas, elmas daha iyidir. Abim gideceğim şimdi abi. Abim bekleyin abim. Abicim beni bekleyin abim. Abim bekleyin ya. Bekleyin iki dakika abim. Ee, yanlış şey lan. Yanlış yanlış. Bırak bunu. Bunu. Evet kaç. Tamamdır. Silah alacak beş yüz lira topladım. beş yüz lira topladım. Yes be. Yes be. Sonunda. Koş. Şuradan güzel bir çanta almamız lazım yani. Arkadaşlar fakir olarak mı kalalım ya? O kadar paramız var artık. <laughs> Şu bin beş yüz liraya şey alıp bin beş yüz liraya silah, bin beş yüz liraya da zırh mı alsam, direkt beş yüz liraya silah alıp mı gitsem? E, neyse arkadaşlar bin beş yüzlük alırım ben. Gans kaç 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 şu abiden alacağım. Bu abi askere benziyor. Asker abim, geldim. Silah ver. Bana bundan ver abim. Evet aldık. Hop tak tabancayı. Kardeşim siz artistlik mi yaptınız? Da.
Tamamdır, haydi haydi haydi, devam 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 devam. Koş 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 koş. bin beş yüz liraya da şuradan bir zırh alacağım. Zırh alacağım çünkü arkadaşlar güvenlikler beni vurabilir. Ve şu an hiçbir güvenliğim yok. bin iki yüzmüş. Tak. Tak tak tak. Hadi koş. Şimdi bu eşyalar bize yeter şu anlık. İkinci bölgeye gidelim. Sonradan arkadaşlar daha da iyilerini alacağım. Neyse. Devam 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 devam. Koş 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 koş. Hocam. Tamam. Şunu vurabilirim ama polis gelir şimdi. Polis gelecek, uğraştıracak bizi. Hapse, bir de hapse sokabilir. Hapse sokarsa da bütün eşyalarım gider. Sinir olurum. Hadi be, gördü herhalde. Vur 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 vur. Görmesini engelle, görmesini engelle, görmesini engelle. Vur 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 vur. Ben öldürdüm, ben öldürdüm, ben öldürdüm. Ben öldürdüm, ben öldürdüm. Kimse almasın, kimse almasın. Dego. Aldım. Dego'mu. Dego'muzu aldık. Dego ile güzel silah. Güzel silah arkadaşlar. Taramalı olması da işime gelir. Tamam tamam, bekle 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 bekle. Görmesin görmesin. Sık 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 sık. Öldürdü. Öldürdüm arkadaşlar. Evet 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 evet. Evet, gelmesin. İzin vermemem lazım. Koş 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 koş. Öldür bunu, öldür bunu. Görebilir görebilir görebilir. Koş lan koş lan koş koş, hızlı ol hızlı ol. Yelek yelek iyidir. Koş lan, hızlı ol hızlı ol, hızlı hızlı hızlı. Koş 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 koş. Yes. Para mı? Para değersiz. At şunu. Tamam, bunlar bana yeter. Bu kötü müydü? Evet, kötü olanmış bu. Evet, bekleyelim. Asker gelecek eninde sonunda, hadi. Hadi gel artık. Ya bekle bir iki saniye. <laughs> Tamam. Zaten kötüymüş. Oğlum siz ne yaptınız lan oraya? Oğlum ben oradan tablet tablet çıkardı. Bilgisayar çıkabilirdi ya. Ne kadar fakirsiniz ya. Evet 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 hemen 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 bunu aldım. Evet, koş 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 koş. Zırhla şey yapabiliyorum. Zırh da kopyalayabiliyorum. Evet. Koş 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 koş. Tak tak vur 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 vur. Vurdum. Yes. İyidir.
Kopyaladım. Şunu da çıkar. Tamamdır, bunu da kopyaladım. İki tane kopyaladım. İki tane kopyaladım. Kaç. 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 Arkadaşlar bakın. Bakın. İki tane tecom var. İki tane şu şeyden var. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Kopyaladım. Bir tane güzel bir silah çıksa, Rare Uzi çıksa bütün silahlarımı ona basarım. Basabiliyorum. Arkadaşlar kopyalanmış bir şeyi tekrar kopyalayabiliyorum diye biliyorum. Oh Deco. Deco iyidir Deco. Lan yanlış bastım, yanlış bastım. Yanlış bastım ya. Hemen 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 hallettim hallettim hallettim. Tamam tamam, sıkıntıya gerek yok, sıkıntıya gerek yok. Koş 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 koş. Bir saniye arkadaşlar, durduruyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim, devam ediyorum. Güvenlik içeride kalmış. İçeriden vuramıyorum ki be. Güvenlik ne yapıyorsun be? Abi, bir saniye anne dur. Evet arkadaşlar, videomuz hemen burada bitsin. Neyse artık videomuz bitecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.